Ne diyelim? Evet, değerli Karantina T V izleyicileri, şimdi ben konuğuma dönmek istiyorum. Evet, bugün özellikle de e, salgında vakfın çalışmaları ve Türkiye'de gazetecilik mesleğinin durumunu konuşacağız. Evet, tekrar hoş geldin değerli e, Uğur Mumcu Araştırmacı Gazeteciler Vakfı Genel Yayın Yönetmeni Doçent Doktor Tezcan Durna. E, tekrar yayınımıza hoş geldin.
Çok teşekkür ederim. Hoş bulduk. Davetiniz için tekrar ben de teşekkür ediyorum. Ee, burada olmaktan mutluyum. <clears throat>
Ediyorum ben de. Evet, tabii bu arada Uğur Mumcu Vakfı, Uğur Mumcu, e, Uğur abi benim yıllar önce Ankara, Almanya'da, e, Almanya'nın Essen kentinde Türk İşçileri Derneği'nde dinlediğim, orada tanışma fırsatı bulduğum, üzerinde kahverengi çelik yeleğiyle tanıdığım Uğur abi, Uğur Mumcu'nun, e, e, Uğur Mumcu Vakfı'nın e, genel yayın yönetmeni Doçent Doktor Tezcan Durna ile görüşmek, onu dinlemek bana da büyük bir e, tad verecek. Onu söyleyeyim, ifade edeyim. Çünkü gerçekten örnek aldığımız bir e, gazeteci, benim örnek aldığım bir gazeteci. E, Uğur abiyi burada bir kez daha e, rahmetle anıyorum. Işıklar içinde yatsın, yıldızlar yoldaşı olsun. Anısı önünde bir kez daha saygıyla eğiliyorum. Bunu da belirteyim. Şimdi tabii e, konuya geçmeden önce benim onunla ilgili bir şey söylemek istiyorum. üç Mayıs bin dokuz yüz doksan iki, bu e, özellikle vakfın internet sitesinde de var, e, sayfasında da var. Ama ben onu yıllarca hep böyle o cümleleri, onun özellikle kendi tanımı var, gazetecilik tanımı. Uğur abinin, Uğur Mumcu'nun gazetecilik tanımı var. Diyor ki, gazeteci haber ve bilgi kaynağına en çabuk ulaşan ve bu kaynaklardan edindiği bilgi ve haberleri okurlara sunan insan demektir diyor. Bu vakfın sitesinde de var bu e, açıklama. Gazetecinin bu görevini yapabilmesi için habere, olaya, olguya, belgeye ve bilgiye dayalı yazılar yazması gerekir. Bunun için de gazetecinin, gazetecinin güvenilir kişi olması zorunludur. Sır saklayan, haber ve bilgi kaynağını gizlemesini bilen, e, gerektiğinde de hükümetlere ve güç odaklarına karşı savaşmaya göze alan insan gazetecidir. Güç odakları diyor, hükümetler diyor, halk adına, halkın, halk için e, çok açık bir şekilde Uğur abi, rahmetli Uğur abi bunları söylüyor. Evet, yani e, böyle bir vakfın genel yayın yönetmenisiniz. Evet, salgın var, dünya mücadele veriyor salgına karşı. Yani gerçek insanlık bir mücadele veriyor salgına karşı. Ve bu arada da salgında vakfın çalışmaları. E, evet, e, senle benli konuşabiliriz. Benim açımdan bir mahsur yok. Aynı meslektaşız aynı şekilde. Evet, ne söylemek istersin sevgili Tezcan Durna?
Ee, Ben öncelikle o cümledeki e, şeye dikkat çekmek istiyorum. Vakfın faaliyetlerine geçmeden önce sır saklayan e, diyor, e, hani gazeteci için sır saklayan ama e, sadece sır saklayan değil. Aynı zamanda da hani sakladığı sırları eğer halkın lehine bilgi içeriyorsa bu sırlar ve dolayısıyla da iktidarların halkı ve yönetimi e, ve siyaseti suistimal eden bir boyuta ulaştıysa o sırlar, onları halkın lehine halka duyurmakla ve kamuoyu oluşturmakla da sorumlu gazeteci. Sadece sır saklayan değil ve sakladığı sırrı kendi çıkarları veyahut da bir takım güç odaklarının çıkarları e, hani söz konusu olduğu anlarda işte sümenin altından çıkarıp ortaya ortaya e, atan kişi gazeteci değil. Bunu gerektiği zaman, halkın lehine olduğu zaman ortaya çıkaran demek aslında. Bu açıdan baktığımız zaman aslında o kadar e, hani çerçevesi geniş ve e, anlamlı bir şekilde bir gazetecilik tanımı yapmış ki Uğur Mumcu. Hani şimdiki e, gazetecilerin e, artık gerçekten bu gazetecilik mesleğini e, hakkıyla ve hatta işte gerçekten gazetecilik yapmak isteyen e, insanlara hala kılavuz olmaya, e, rehber olmaya devam ediyor. Işık olmaya da devam ediyor. Ve bu anlamda zaten biz de tam da e, Uğur Mumcu'nun e, vakıf olarak Uğur Mumcu'nun tanımladığı bu gazetecilik e, e, mantığını ve ilkesini, ilkelerini ve demokratik e, hukuk devletini destekleyecek şekilde e, kullanan bu mesleğin gereklerini. Çünkü gazetecilik aynı zamanda da bir ayrıcalık mesleği. Hani sen de çok iyi bilirsin, yıllarca e, gazetecilik e, yapıyorsun. Aslında ayrıcalıklı bir meslek bir taraftan da.
Çok doğru söylüyorsun.
Çünkü çünkü habere, bilgiye herkesten, çünkü elindeki güçle, kurumsal güçle, mesleki güçle, e, ilişkiler ağıyla vesaire filan sıradan insandan çok çok daha hızlı bir şekilde, gene Uğur Mumcu'nun tanımladığı gibi e, ulaşabilen e, ve bunların bu elinde bulundurduğu bu güçleri, elinde tuttuğu bu gücü bir şekilde yani ya e, gerçekten halkın lehine kullanan ya da bazıları gibi kendi çıkarları veyahut da işte çalıştığı kurumun çıkarları lehinde kullanma e, eğiliminde olan kişiler. Biz de tam tersine halkın lehine kullanan, halkın haber alma özgürlüğü lehinde kullanan bir gazetecilik ilkesi yıllarca yürüttüğü için Uğur Mumcu e, ve tam da bu nedenle e, birileri tarafından aslında faili e, meşhur e, birileri tarafından, hani tetiği kimin çektiğini veyahut da bombayı kimin koyduğunu bilmiyoruz sadece ama onun azmettiricilerini aşağı yukarı biliyoruz. O duvarı, duvardan tuğlayı e, çektiğimizde altında kalırız diyenler aslında bunu yaptılar. Bunu yıllardan beri bir şekilde biliyoruz. Pek çok e, cinayetin altında da onların parmağının olduğunu hele de son dönemlerde iyice e, ortaya çıkmış durumda. E, gel gör ki hukuk devleti e, hakim olmadığı için bunun e, şeyleri ne derler e, failleri cezalandırılamıyor. Lafı uzatmayayım. Gerçekten tam da bu nedenle kurulmuş bir vakıf. Hani e, Uğur Mumcu Araştırmacı Gazetecilik Vakfı bu ilkeleri, bu gazetecilik ilkelerini ve bu ilkeleri demokratik e, laik hukuk devletinin devamı e, açısından, devamı lehine kullanan bir gazetecilik e, ilkeleri yürütmek için kurulmuş bir vakıf. bin dokuz yüz doksan üç e, yirmi dört Ocak'ta hayata e, veda ettikten sonra, öldürüldükten sonra ailesi tarafından, e, geride kalan ailesi tarafından Güldal Mumcu, e, Özgür Mumcu ve e, Özge Mumcu e, tarafından kurulmuş bir aile vakfı ve e, uzun yıllardan beridir baştan itibaren ilk kuruluş maksadı, hani ilk kurulduğundaki ilk faaliyetlerinden birincisi gazetecilik kursu. Hani genç e, gazetecilik adaylarına, gazeteci adaylarına e, kurs vermek üzere e, kurulmuş. Daha sonradan faaliyetleri genişlemiş durumda. İşte seminerlerden yetişkinlere e, seminerler vermekten tutun da yayıncılığa kadar e, en son faaliyet alanımız artık hani bir proje çıktısı olarak kurduğumuz bir stüdyomuz var artık elimizin altında. O stüdyoda çekimler yapmaktan tutun da işte e, yerel gazetecilere eğitim vermek, uzaktan eğitim veyahut da yüz yüze eğitim vermeye kadar çok çeşitli e, faaliyet alanları genişlemiş durumda. Aynı zamanda da bir sanat galerisi var vakfın. E, uzun yıllardan beri e, resim sergileri, bir takım enstalasyon sergileri de yapan bir vakıf. E, eğitim birimimiz de var ve çok aynı zamanda da bağışçıların destekleriyle e, oluşturulmuş e, zengin de bir kütüphanemiz var. Bu kütüphanemizi tam anlamıyla işte imkansızlıklardan, maddi imkansızlıklardan dolayı bir kataloglayıp e, geniş bir e, kullanıma açamadık ama e, önümüzdeki hedeflerden birisi de bu. Biraz dağınık anlattım ama e, biraz daha toparlarım, sorularla açarım.
Yok yok çok öne, çok çok önemliydi anlattıkların e, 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 sevgili e, yani şimdi e, tabii bu önemli bir nokta e, senin söylediğin. Yalnız burada şunu söylemek istiyorum. E, özellikle e, sevgili Tezcan, e, bir de bu arada e, şeyde e, e, bu süreç içerisinde e, UMAK'ın bir görevi var. E, bu UMAK özellikle de Uğur abinin katledildiği e, yirmi dört Ocak e, tarihinden özellikle gününden e, otuz bir Ocak günleri arasında Adalet ve Demokrasi Haftası yapıyorsunuz.
Evet.
Oradan bahseder misin? Tam da Ocak, önümüzdeki yıl Ocak ayı, yani ilk ay Ocak ayı, ona ilişkin çalışmalar vardır muhakkak. Nasıl bir çalışma var? Ne, ne yapmak istiyorsunuz? Buyurun.
E, o çalışma bu, bu yıl yirmi dokuzuncusu yapılacak. Tam da ondan bahsedecektim ki siz e, hatırlattınız. E, teşekkür ederim hatırlattığınız için. E, şu sıralar e, bir e, hani düzenleme e, kurulu e, tarafından e, çalışmalar devam ediyor. Ben bu düzenleme kurulunun içerisinde e, hani aynı zamanda da bu her yılın temasını belirlemek için çalışmalar yap, yapmakla da görevliyim genel yayın yönetmeni olarak. E, bir iki hafta önce bu düzenleme kuruluna ben e, bir takım tekliflerde bulundum. Bu tekliflerden arasından bir tema belirledik. E, bu tema büyük ölçüde hukuksuzluk çerçevesinde oluşturulmuş bir tema. Şöyle yürüyor buradaki şey de e, işleyişte. E, Uğur Mumcu'nun geçmişte yazdığı yazılardan yola çıkarak günümüzün e, günümüzle örtüşen bir takım cümleleri, işte ifadeleri vesaire filan e, göz önünde bulundurarak bir, bir tema oluşturuluyor. E, maalesef ki bir taraftan da e, şunu görüyorum ben e, bu hazırlıkları yaparken, hani Uğur Mumcu yaklaşık e, kırk, elli, altmış yıl önce yazmış e, olduğu şeylerin, Uğur Mumcu'nun yazdığı bir takım şeylerin, parmak bastığı, işaret ettiği şeylerin günümüzde neredeyse e, hani e, motomot yaşanmaya devam ettiğini görüyoruz. Hani bir taraftan e, ümit var e, içimizde ama diğer taraftan da e, kırk elli yıl önce neler yaşanmışsa şimdi de aynı şeylerin yaşanıyor olduğu duygusunu veriyor bana açıkçası bu hazırlıkları yaptığımız sıralarda. Atıyorum mesela Uğur Mumcu yetmişli yıllarda hukuksuzluğun, devletin hukuksuz işler yürütmesinin ne kadar yanlış bir şey olduğunu, devletin içerisindeki bu hukuk, hukuksuzlukları yürüten yetkili kişilerin neden böyle davrandığına dair bazı şeyler yazmış. Bakıyorsunuz aynı şeyler, aynı ifadeler, aynı eylemler, aynı fiiller günümüzde de devam ediyor. Bir taraftan da bu e, yani gerçekten de umutsuzluğa sevk ediyor insan ama aynı zamanda da bir şey azmi, mücadele azmi de veriyor. Yani demek ki bu kolay değişebilen bir şey değil diye düşünüyor insan. Ve üstelik de işte hukuk, demokrasi falan.
Tam, tam, tam bu noktada, Evet, evet tam bu noktada şimdi Umut Davası, örneğin e, Araştırmacı Gazetecilik Vakfı'nın internet sitesinde Umut Davası tam böyle klasör klasör konmuş. Yani bir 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 eğitim aracı aynı zamanda, yani gazetecilere yönelik.
Tabii, tabii.
Tabii e, Uğur abi tabii katledildi. E, onun anısı önünde bir kez daha saygıyla eğiliyorum, eğiliyoruz. E, ama yani o Umut davasının tek tek o davaların klasör halinde orada yayınlanması aynı zamanda gazetecilere bir örnek teşkil ediyor diye düşünüyorum. Ne dersin?
Kesinlikle. Zaten büyük ölçüde misyonu da bu bir, bir anlamda. Uğur Mumcu'nun bizatihi katledilmesinin davası da e, ve bu davanın takibi süreci de ben e, şeyi tekrar tekrar okudum mesela Güldal Hanım'ın İçimden Geçen Zaman kitabının kitabında bu süreci detaylarıyla anlatıyor. Öldürüldüğü günden e, belli bir noktaya kadar o davanın devam ettiği ve davanın takipçisi olma sürecini de tek tek anlatıyor. İşte o Mehmet Ağarlar'la e, ve dönemin Yargıtay başkanlarıyla vesaire filan görüşmelerini, bu görüşmelerden neler e, çıktığına vesaire filan e, dair epeyce detaylar vererek anlatıyor. O kitabın kendisi de başlı başına bir bir cinayet davası, bir suikast davası nasıl takip edilir, nerelere çomak sokulur, nerelere ne sorular sorulur gibi şeyler, ifadeler var orada. Yani şey, yol gösterici girişimler var ve o davanın bütün dosyalarının dosyaları da açık bir şekilde kamuoyunun bilgisine de sunulmuştur vakfımızda ve bu bunlar da gerçekten ilgili gazeteciler açısından e, önemli e, önemli ipuçları barındırıyor içinde ve aynı zamanda da bir eğitim aracı bir taraftan da. E, ben şeyi anlatıyordum, ona devam edeyim istiyorsan. E, e, bu e, Adalet ve Demokrasi Haftası e, sadece Uğur Mumcu e, Araştırmacı Gazetecilik Vakfı'nın tek başına yürüttüğü ve düzenlediği bir şey değil.
Tabii tabii tabii.
Baştan itibaren şöyle bir şeyle e, yürütülmüş durumda. Tek başına a, a, şeyin misyonu, Uğur Mumcu Araştırmacı Gazetecilik Vakfı'nın misyonu tek burada şey, bir şemsiye işlevi görmek. Aslında Türkiye'deki e, e, bütün e, illerdeki, özellikle de Ankara merkezli olan ve e, son zamanlarda Ankara dışına da taş, e, taşımaya çalışıyoruz e, S T K'lar olarak bunu. Bütün S T K'ların, sivil toplum kuruluşlarının, demokratik kitle örgütlerinin e, Uğur Mumcu Araştırmacı Gazetecilik Vakfı çatısı altında bizatihi kendilerinin düzenlediği. Biz sadece yani onlarla eşgüdüm halinde temayı, o yılın temasını belirliyoruz, başlığını belirliyoruz. O başlığa uygun düşecek şeyleri, konu başlıklarını, konuşulacak panel, e, oluşturulacak konu başlıklarını onlar bize öneriyorlar, yönlendiriyorlar. Biz de onun organizasyonunu ve bürokratik bir takım e, şeylerini, e, hani e, izinlerini vesaire falan alarak e, bir eşgüdüm sağlıyoruz büyük ölçüde. Hani tabii ki pandemiden önce e, vakfın kendi konferans salonunda da e, biz bizlerin kendilerimizin de yaptığımız etkinlikler vardı. Ama pandemi sürecinde geçtiğimiz yılki şey e, büyük ölçüde Zoom üzerinden işte online e, katılımlarla gerçekleşti. Bu yıl mümkün olabildiği kadar e, hani e, online işte çevrim içi artı çevrim dışı hibrit bir e, yöntem belirlemeye, yani uygulamaya çalışacak sivil toplum kuruluşlarımız, demokratik kitle örgütlerimiz. E, ama onun dışında biz dediğim gibi büyük, büyük ölçüde bunun eşgüdümünü sağlıyoruz ve bu açıdan da aslında hani Uğur Mumcu Araştırmacı Gazetecilik Vakfı'nın e, vakfıyla birlikte eşgüdüm içerisinde e, çalışan sivil toplum kuruluşlarının e, ne kadar güçlü olduğunu, ne kadar e, bu, bu, bu işi yürütmekte, bu konu, bu mevzuyu, bu tartışmayı, Adalet ve Demokrasi Haftası'na dair tartışmayı ve kamuoyu yaratma arzusunun ne kadar güçlü olduğunu da görebiliyoruz. yirmi dokuz yıl dile kolay aslında. Hani e, bunu ısrarlı bir şekilde sürdürebilmek e, her kurumun harcı değil. Yani biz bunu bu, bu zor olan başar.
Ben burada bir şey söylemek istiyorum. Uğur abi, Uğur Mumcu, e, yani ışıklar içinde yatsın tekrar, bir kez daha dile getirmiş olayım. Aslında bu e, yani özellikle bu demokrasi ve e, özel e, Adalet ve Demokrasi Haftası'yla tüm toplumu bir araya getirmiyor mu? Yani bir mücadele hattına e, yönlendirmiyor mu Uğur abi?
Hayır.
Yani hala mücadele ediyor diye düşünüyorum. Ne dersin?
Kesinlikle ben senin biraz önce e, hani bir bir şey dikkatini çekti, dikkatimi çekti. Bir bir kip kullandın. E, hani e, ışık olmaya, işte rehber olmaya devam ediyor. Rehber bizim için. Rehber di, kipini kullanmadın. Hani o çok önemli bir şey. E, demek ki gerçekten de böyle e, figürler, böyle isimler hakikaten hani işini, mesleğini toplum yararına, kamu yararına e, korkusuzca yapan, icra eden isimler aslında hiçbir zaman ölmüyor, öldürülemiyor.
Hani öldürmeye çalıştıkça ondan yeni şeyler çıkıyor. Her cümlesi, her parçası yeni Uğur Mumcular yaratıyor aslında. Yani belki ailesi e, onun ölümünden ciddi acı yaşadı, eşi, çocukları vesaire falan ama onun e, hani bir taraftan da e, hani onun ölümü bir dediğin gibi bir şeye yol açtı. E, ne derler işte bir bir e, bir hattın, bir mücadele hattının kurulmasına, e, bir bloğun, e, bir muhalefet bloğunun, bir mücadele bloğunun oluşmasına yol açmış durumda. E, ve bu hakikaten şu andaki içinde bulunduğumuz tarihsel e, süreç ve siyasal durum belki umut var olmayabilir. Pek çoğumuzun umudunu kır, kırmış olabilir ama hani e, biz en kötü koşullarda, en baskıcı koşullar içerisinde dahi e, vakıf olarak e, şeyimizi hani daha önce o normal zamanlarda e, ne söylüyorsak, ne konuşuyorsak, ne yapıyorsak aynı istikrarda yapmaya ve inatla bunu talep etmeye e, ve çizgimizi de bozmadan devam etmeye çalışıyoruz. Uğur Mumcu da aslında tam da bunu yapmaya çalışıyordu. Hiçbir zaman kalkıp hani hayattayken hani böyle ısrarlı, spekülatif veyahut da işte böyle e, şey hani ne derler sansasyonel gazeteci, sansasyonel gazetecilik yapmaya çalışarak kendini duyurmaya, popüler olmaya çalışan bir gazeteci hiçbir zaman e, olmamış durum, olmamıştır. Hani her zaman ısrar, aynen doğal, her zaman gazetecilikte ısrar etmiştir.
Doğal, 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 doğal.
Ve biz de onun ısrarını vakıf faaliyetlerinde ısrarla yürütmeye devam ediyoruz. Ve bu bunu da gören sivil toplum kuruluşları, demokratik kitle örgütleri aslında hani e, bizimle birlikte, vakıfla birlikte bu işin e, ısrarcısı, takipçisi olmaya devam ediyorlar ve buradan da dediğin gibi ciddi bir mücadele hattı ısrarla devam ediyor. Ee, hani gene biraz önce altını çizdiğim gibi şu andaki içinde bulunduğumuz koşullar üm- ümit vermiyor olabilir. E, hepimizi bunaltıyor olabilir ama e, bu koşullar altında dahi böyle ısrarlı bir şekilde mücadeleye devam etmek önemli bir şey bence. Hani şu değil, hani hep vardır ya işte hani e, sol sol geleneğin içerisinde e, hani geçmişe ağıt vardır bir, hani geçmişteki güzel günler ne güzeldi filan gibi bir bakış açısı değil aslında bizim. O geçmişi bugüne taşımak ve geleceğe götürmek. E, ve ağıt yakmaktan ziyade oradaki gerçekleri, Uğur Mumcu'nun ideallerindeki gerçeklikleri gelecek nesillere, günümüzdeki e, halka e, taşımaya çalışmak. E, ve muhtemelen Uğur Mumcu da aynı şeyi e, isteyecektir, isterdi hani hayatta olsaydı.